Sen ne garip bir yersin ey dünya. İnsanlar içinde insan arar olduk. Sevmek belki bir şeydir ama sevildiğini bilmek çok şeydir. Sözcükler tek başına insanı kırmaz. İnsanı yaralayan sözcüklerin arkasına saklanan ikiyüzlülüktür. Öyle çok yanar ki canın, dünyadaki bütün suçları işlediğini sanırsın. Oysa sadece sevmişsindir. Ve aşk bir saç teli kadar inceydi üstünde yürüyebilmek için. Cambaz olmak değil, yürekli olmak gerekiyordu. Kimseyi kendini göstermek için çabalama. Seni seven insan gözündeki ışığı bile görür. Gençliğimin yabancısı oldum. Bir ihtiyar besliyorum bedenimde. Sol yanımıza iyi gelen insanları hayatımızdan eksik etme Rabbim. Amin, amin, amin. Bazen hayatın suyuna git. O seni nerede bırakacağını iyi bilir. Vazgeçmek hikayenin sonudur, dünyanın değil.